Bir diğer meselemiz kıymetli kardeşlerim, alacağın zekatını vermek gerekir mi? Birine borç verdik. O borcumuzu, verdiğimiz borcu geri alacağız. Onu da zekata ilave etmek gerekir mi? Zekata tabi olup olmama bakımından alacaklar üç kısımdır. Birincisi kuvvetli alacak. Bunlar borç olarak verilen paralar ile ticaret mallarının bedeli olarak alacaklardır. Bu alacaklar borçlular tarafından ikrar edilirse veya borcu ispata yarayan kesin delil varsa alacaklı tarafından her yıl zekatlarının ödenmesi gerekir. Önceki yıllara ait zekatı verilmemiş ise alacak tahsil edildikten sonra geçmiş yıllara ait zekatları ödenir. Yani alacağımız kuvvetli ise kıymetli kardeşlerim, o borç ne yapar? Zekata dahil olur. Verdiğimiz borçlar vereceğimiz zekata ilave edilir. İkincisi ise orta alacak. Satım için olmayan bir malın gelirinden kaynaklanan alacaktır. Ev kirası alacağı gibi. Bu alacakta da geçmiş senelerin zekat borcu gerçekleşir. Ancak zekat borcunun ödeme mecburiyeti için alacaklının en az nisap miktarı kadar tahsil etmesi gerekir. Bakın burada da kıymetli kardeşlerim, ev kirası gibi bakın. Yani mal gelirinden kaynaklı bir durum. Dükkanımız var, kiraya verdik. Evimiz var, kiraya verdik. Ya da taşınmaz bir malımız var, kiraya verdik. O da eğer ki elimize geçtiyse, bakın en az nisap miktarı kadar tahsil ettiysek o zaman zekata tabidir. Üçüncüsü ise zayıf alacak. Vasiyet, mehir ve diyet gibi mal bedeli olmayan alacaklardır. Çünkü bu tür alacaklar mal değişiminde oluşmuş bir borç değildir. Bu nevi alacakların geçmiş yıllara ait zekatları gerekmez. Mesela evlendik, eşimiz bize yüz gram altın vereceğini taahhüt etmişti mehir olarak. Hemen vermedi, beş yıl sonra verdi. Biz geriye dönük ödememiz gerekiyor mu? Hayır. Tahsil edilip üzerinden bir yıl geçince, eğer ki aldık onu, elimize geçti. Bir kameri yıl geçerse o zaman zekata tabidir. İnkar edilen veya geri alınma ihtimali olmayan alacaklar için alacaklının her yıl zekat vermesi gerekmez. Birine borç verdik, bir türlü o borcu geri alamıyoruz. O zaman onu biz zekata eklemeyiz. Şayet bu tür ümit kesilmiş bir alacak daha sonra ödenirse, tahsil edilip üzerinden yıl geçtikten sonra sadece o yılın zekatı verilir. Geçmiş yıllar için zekat gerekmez. Örneğin gününde değil de iki üç yıl sonra verdi bize borcumuzu. O zaman geçmiş yıllara ait zekat verilmez. Sadece o an elimize geçtiği andan itibaren bir kameri yıl üzerinden geçmişse onun zekatını vermek gerekir.
Peki zekat vermenin belirli bir zamanı var mıdır demişiz. Zekat senenin herhangi bir zamanında verilebilir. Oruç ve hac ibadetlerinde olduğu gibi nisap miktarı malın üzerinden bir sene geçmiş olması konusunda da kameri ay hesabı uygulanır. Farz olduğu andan itibaren verilmesi gerekir. Bunun için belli bir kameri ay ayı veya Ramazan'ı beklemeye gerek yoktur. Zekat vermekte yükümlü olanların yükümlü oldukları andan itibaren en kısa zamanda zekatlarını vermeleri gerekir. Çünkü zekat bir kulluk borcudur. Borç da bir an önce verilmesi gerekir. Biz bu tür konularda Ramazan ayının esas alınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü Ramazan ayı unutulmayan bir ay. Herkesin kolaylıkla üzerinden zaman geçtiği zaman hatırlayabileceği, bir kameri yıl geçtiğinde verebileceği bir ay. O yüzden zenginliğimizi biz Ramazan ayında hesaplarsak kıymetli kardeşlerim, o şekilde bunu verebiliriz. Peki zekat birden fazla kişiye taksim edilerek verilebilir mi? Örneğin yirmi bin liralık bir zekat vermemiz gerekiyor. Malımıza yirmi bin lira düşüyor. Bir kişiye de verebiliyoruz yirmi bin lirayı veyahut da birden fazla kişiye de bunu kıymetli kardeşlerim verebiliyoruz.